Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir şey göstereceğim. Hemen şuraya girelim. Gördüğünüz gibi şöyle şeyler var. Bakın benim şeyim böyle. Bunu nasıl yaparsınız? Onu göstereceğim arkadaşlar. Bakın bunlarla hepsine emojiler <coughs> falan hepsi var arkadaşlar. <coughs> Neyse, özür dilerim. Bunu nasıl yaparız? Hemen App Store'a girip veya Play Store falan fark etmez. Şunu yazıyoruz. Dur. F G K bu. İşte bu uygulamayı yükleyeceğiz. Dur. Heh. Gördüğünüz gibi bende var arkadaşlar. Bu, bunu yüklüyoruz. Bakın şu. Eğer eski moddaysa ne zaman gelmiş bakalım bir. Ne? Görünmüyor. Sürüm geçmişi üç hafta önce falan. Neyse şimdi gidelim. Ee, benim iki tane var. Mesela ben yeni bir şey alacağım mesela. Bir sürü güzel şeyler var. Hı. Her gün bir iki tane alabiliyoruz sanırım. Mesela şunu ay reklam çıkıyor ama.
Want your keyboard to look like this?
Ee, işte alıyorsunuz sonra download diyorsunuz arkadaşlar. Apply oluyor. Basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya gelmesi lazım. Buraya yazıyorsunuz mesela Lina'nın I yok ama. Arkadaşlar şöyle kötü bir yan var. I yok. Heh. Neyse Lina'nın mesela ne diyelim? Lina'nın ne, dur ya bir dakika. Şimdi buradan mesela bakalım. <laughs> Bakın gördünüz mü? Bende bir normali var. Şunlar var. Bende bunlar var işte arkadaşlar. Mesela buna basın böyle. Arkadaş. Ay düşünsenize yazıyorsunuz pembe oluyor. Pembe pembe yazıyorsunuz. Ay çok güzel olurdu. Kıyafet kısmında kaydettiklerinizi buradan seçebiliyorsunuz. Anladınız mı? Mesela ben şimdi bunu seçeceğim. Gördünüz mü?
Arkadaşlar şuradaki e, bu ne demek? Yani mesela yazımız bitti, ona basıyorsunuz. O manada aslında. Şimdi dur bir dakika. Dur. Çık lan buradan. Heh. Bunlar falan var, böyle şeyler. Bunlar ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Ama olsun işte böyle arkadaşlar. Sonra herhangi bir şeye geliyorsunuz. Sonra burada böyle ol. Böyle işte böyle arkadaşlar. Sonra sizde o seçili oluyor. Mesela biz de birlikte bir sürü seçelim mi sizler birlikte? Hadi o zaman. Giriyoruz uygulamaya. Uygulama işte. Birlikte seçeceğiz. Şimdi kapatalım bunu. Şunu yapacağım ben şimdi.
Want your keyboard to look like this?
Şurada bir şey vardı. Heh. Bakın bu. Çok tatlı değil mi? Download diyorum. Processing Apple diyor. Gördüğünüz gibi Lina çok güzeldir. Tek sorun şey Ü yani falan şeyler yok ya. Hayır, böyle yapınca da onlar sorun işte. Onları bilemiyoruz. Düşünsene şöyle e, kır, kış diyeceğiz. Kiş, kiş, kiş. Hatta kis günü, günü, günü iyidir. Kis günü, günü iyidir. O yüzden pek de tercih etmiyorum ama belki bunun yerine başkalarını bulursunuz. Mesela Squid Game'li falan var arkadaşlar. Çok güzeller. Daha çok böyle büyükseniz, yani mesela on dört yaşlarında falansanız daha çok size uygun. Bunu kullanabilirsiniz. Bu daha çok uygun. La la la. Sen güneş. Aman. Neyse.